Benim eşimle aramdaki şu an aşk ve sevgi ilk günkünden çok daha güzel. Çünkü biz onun gelişmesine, büyümesine ve çok daha çiçeklenmesine izin verdik.
Buyursunuz.
Aramızdaki saygıyı hiç bozmadığımız için kırılmadan yol alabildik. Yani küçük bir kar topu düşünün. O kar topunu bembeyaz zeminde büyüttüğünüzü düşünün. Aynen o şekilde bir büyüme oldu. Ve bunun da en işte güzel tarafı o kar topunun büyük olduğunda insanların onu beğenme sebebi odur. Temiz büyürse güzel olur ve o ilgi çekici olur ama çamurla, pisle, hafif yamukluklar falan olduğunda o kar topu büyüdüğünde sana ilgi çekici gelmez. İşte o kar topunu o küçük halinden büyütmek için zaman, emek çok önemli. Onun dışında da o saygıyla ve güvenle birlikte ancak büyütebiliyorsun. Aslında hep söylerim yani biz bir insanın kendisiyle bile günlük saatimiz farklı. Yani mesela bugün söylediğim bir şey yarın ah niye böyle bir şey söyledim diyebiliriz. Kendimizle dahi zor anlaşırken bir başka insanla bir hayat geçirebilmek ve anlaşabilmek bence çok zor bir şey.
Kesinlikle.
Gerçekten zor. Ve bence bir mucize.
Belki de saygı çok önemli.
Bence bir mucize. Yani insanın hayat arkadaşını, eşini bulabilmesi gerçekten bu dünyadaki mucize.